Şimdi öğretme, liderlik etme ve iletişim kurma hakkındaki bütün bildiklerinizi unutturabilecek bir fikirden bahsedeceğiz. Hazırsanız hadi başlayalım. Bilirsiniz o tuhaf anı. Hani bir sınıfta ya da toplantıda bir şey söylersiniz ve sözleriniz sanki boşluğa düşer. Kimse tepki vermez. Sanki hiç konuşmamışsınız gibi bir sessizlik olur. İşte o an.
Peki ama neden böyle oluyor? Yani neden çoğu eğitim, çoğu ders insanları gerçekten yakalayamıyor? İşte eğitimci Jane Vella hayatını tam da bu sorunun cevabını bulmaya adamış. Ve bulduğu cevap yüzyıllardır kanıksadığımız o klasik eğitim modelini kökünden sarsıyor.
Vella'ya göre mesele kötü öğretmenler değil, kötü bir sistem. Yani sorun kişilerde değil, yaklaşımda. Ve bu yaklaşımı açıklamak için de öyle bir yerden benzetme yapıyor ki fizik biliminden güçlü bir metafor ödünç alıyor. Bakın bu karşılaştırma aslında her şeyi anlatıyor. Solda eski model, yani Newtoncu eğitim var. Bu model dünyayı tıkır tıkır işleyen parçaları belli bir makine gibi görüyor. Öğretmen bilir, öğrenci dinler, bilgi yukarıdan aşağıya akar. Sağda ise kuantum eğitimi var. Burada dünya bir makine değil, bir ilişkiler ağı. Öğrenme tek taraflı bir aktarım değil, birlikte yaratılan bir şey. İşte Vella'nın önerdiği çözümün adı diyalog temelli eğitim. Ama hemen yanlış anlaşılmasın. Bu öyle başıboş bir sohbet ortamı falan değil. Aksine öğrenmeyi gerçekten canlandıran, çok sağlam ilkelere dayanan, titizlikle tasarlanmış bir sistem. Peki, tamam, kulağa hoş geliyor ama bu sistem pratikte nasıl çalışıyor? Gelin, Vella'nın dünyanın farklı yerlerindeki deneyimlerinden yola çıkarak bu sistemin üç temel ilkesine bakalım. Hem de çok ilham verici hikayelerle birlikte. Her şeyin başlangıcı, ilk ilke, güvenlik. Yani insanların soru sormaktan, hata yapmaktan, fikirlerini söylemekten çekinmeyeceği bir ortam yaratmak. Çünkü insan kendini güvende hissetmezse öğrenme kapılarını kapatır. Bu ilkenin gücünü görmek için hadi Tanzanya'ya gidelim. Vella, bir liderlik eğitiminde erkeklerin kadın liderleri hiç dinlemediğini, sürekli görmezden geldiğini fark ediyor. Şimdi böyle bir durumda ne yaparsınız? Uzun bir nutuk mu çekersiniz? Hayır. Vella bambaşka bir şey yapıyor. Bir simülasyon, yani bir canlandırma tasarlıyor. Ve o güvenli, kurgusal ortamda olan şey inanılmaz. Kadınlar kimsenin baskısı olmadan kendi kaynaklarıyla bir çözüm üretebileceklerini görüyorlar. Yani kendi güçlerini ve seslerini keşfediyorlar. İşte bu saatlerce verilecek bir dersten çok daha kalıcı bir öğrenme. Güvenlik, potansiyelin kilidini tam olarak böyle açıyor. Gelelim ikinci temel ilkeye. Saygı. Ama burada kastettiğimiz şey bildiğimiz nezaket kurallarından daha fazlası. Bu, öğrenenlere nesne değil, kendi öğrenme süreçlerinin öznesi olarak davranmak demek. Yani onların da karar verebilecek, katkı sunabilecek yetkin bireyler olduğunu kabul etmek. Sıradaki hikayemiz Nepal'den.
Vella ve ekibi bir eğitim için ücra bir dağ yamacındalar. Normalde ne olur? Eğitmen dersimiz şu binada der ve konu kapanır. Ama Vella bunun yerine gruba basit bir soru soruyor. Nerede çalışmak istersiniz? Gelen cevap herkesi şaşırtıyor. Harabe halinde terk edilmiş bir ahır. Ama asıl olay seçilen yer değil, seçme eyleminin kendisi. Çünkü o an her şey değişiyor. O kararı verdikleri anda artık pasif birer dinleyici değiller. Kendi öğrenme ortamlarını yaratan aktif katılımcılar haline geliyorlar. İşte bu küçücük saygı gösterisi daha ilk dakikadan bütün güç dengesini değiştiriyor.
Ve geldik üçüncü ilkeye, sıralama. Bunu bir merdiven gibi düşünebilirsiniz. Kimse merdivenin en üst basamağına tek seferde zıplayamaz. Öğrenme de böyledir. Basitten karmaşığa, kolaydan zora doğru küçük ve sağlam adımlarla ilerlemek gerekir.
Vella'nın en güzel hikayelerinden biri, Kuzey Carolina'da derme çatma bir varandada hiç ortak dil bilmeyen Haitili göçmen işçilere İngilizce öğretmeye çalıştığı anlardır. Düşünün, ortada anlaşacak tek bir kelime bile yok. Peki nereden başlıyor? Doğru sıralamayla. Önce kendi dilinde benim adım Jane demeyi öğreniyor. Sonra somut nesneler, saat, yastık. Sonra o nesneleri kullanarak basit ama anlamlı cümleler kuruyorlar. Her bir adım bir sonraki için güven ve zemin oluşturuyor.
Gördüğünüz gibi doğru sıralama en zor konuyu bile anlaşılır hale getirebiliyor. Ama Vella sadece bu harika ilkeleri anlatmakla kalmıyor. Peki bunu nasıl yapacağız diyenler için de çok pratik bir yol haritası sunuyor.
İşte bu yol haritasının adı yedi tasarım adımı. Bu adımlar eğitimciyi bir içerik aktarıcısından bir öğrenme deneyimi tasarımcısına dönüştürüyor. Ve en önemlisi her şey ne anlatacağım sorusuyla değil, kim öğrenecek sorusuyla başlıyor.
Bütün bunlar eğitimcinin rolünü baştan aşağı değiştiriyor. Peki bu ne demek? Yani öğretmen artık gereksiz mi? Tam tersi. Bu sahnedeki bilgenin sonu olabilir ama bu bir yok oluş değil.
Bu aslında bir yeniden doğuş. Artık sahnedeki bilge değil, yoldaki rehber oluyorsunuz. Her şeyi bilen içerik uzmanı yerine süreci tasarlayan bir mimar. Cevapları veren kişi değil, doğru soruları soran bir kolaylaştırıcı. Ve en güzeli, monolog yapan biri değil, onlarla birlikte öğrenen biri haline geliyorsunuz.
Vella'nın kendi sözleriyle özetlemek gerekirse, olay ne öğretmen merkezli ne de öğrenen merkezli. Olay tamamen öğrenmenin kendisi. Yani asıl odak, pragmatik, hedefe yönelik ve sonuçları ölçülebilir olan öğrenme eyleminin ta kendisi.
Vella'nın bize bıraktığı miras şu aslında. Ne öğrettiğimiz tabii ki önemli ama nasıl öğrettiğimiz belki de ondan bile daha önemli. Bu bize çok temel bir sorumluluk yüklüyor ve bizi şu kışkırtıcı soruyla baş başa bırakıyor. Dünyanın bu kadar çok diyaloğa ihtiyacı varken siz kendi hayatınızda dinlemeye nereden başlayacaksınız?